Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün size P V P modlarını tanıtacağım arkadaşlar. dört el atacağız, P V P atacağız. Survival Games'te anlatamıyorum. Anlatsam da çıkmıyor. Şu, bu serverda S G var arkadaşlar. Burada kapanmış S G'si şu an. Bakımda S G'si. G G Katniss arkadaşlar. Ee, işte kapanmış S G'si. Şu yeni çıkan bir salak laglı ve M C S G var ya, oraya girdim. Ee, lagdan oynanmıyor. Ha, oğlum bu adam yeni başlamış, çok belli yani. Bu adam P V P'ye başlamış. Her neyse arkadaşlar, son iki elimiz. Arkadaşlar ben ba-, Cape'den başlayalım arkadaşlar P V P modları. Cape'den böyle fotoğrafı gelip yani Control V yapıp linkini yapıştırıyorsunuz. O fotoğraf neyse o Cape şeyini alıyor ama arkadaşlar şey öbür adamlar görmüyor Cape'inizi, haberiniz olsun. Sonra şu G P S'e gelelim arkadaşlar. G P S saniyede kaç tıkladığını, tıkladığınızı gösteriyor. Yani arkadaşlar ben saniyede rekorum on beş. Güzel yani bence. Hop. Sonra şu V A S'de işte hangi tuşlara tıkladığını falan gösteren bir V A S'de. Rekorum on beş. On altıyı gördüm. on altıyı gördüm. on altıyı gördüm. Abi on altıyı gördüm. Jitter baba, jitter baba. Biraz da buradan bahsedeyim arkadaşlar. Hadi hadi iki araba girelim ya. Böyle zevki falan çıkmadı videonun, anladım yani. Of, neye girdim lan. Aa, on altı C P S'i gördüm. Abi bu neyin kafası ya? Bu neyin kafası ya? Of of, salak gibi. Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun? İşte abi adam bir kalple aldı. Var mı duvar atan yürekli? Bekle sen Mirza Aga. Şu Mirza Aga da çok şanslı, sana yemin ederim. Şeyin videosuna falan çıktı Göksel'in. Göksel Kırıcı arkadaşlar, o da güzel bir YouTuber, onu da izleyin yani. O da beni izlese, aha o da beni izlese keşke. Aha ben aldım. Son elimiz işte P P şeylerini falan anlattım arkadaşlar. Şu, şu F P S, F P S gösteriyor. G G ne? G G G F. Oğlum sen olta atsan ne yazar? Arkadaşlar e, işte ben buradan keyif falan ayarlıyorsun falan filan. Şurada F P S var. Şurada işte sahnede kaç tıkladım falan var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen böyle videolar için daha çok e, like istiyorum. Like, like, like. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.